Günaydın kızlar. Bugün hep beraber hazırlanıp hem çalışmaya hem de Güney Kore'de başka bir şehre gezmeye gidiyoruz. Belediye ve tur ajansı ile işbirliği yaptık. Kore'deki Muju diye bir şehre gezmeye gidip orayı hem tanıtıp hem de çekim yapacağız. O yüzden hemen şöyle çok fazla vaktim olmadığı için hemen hızlıca hazırlanıyorum. Çok fazla uyumadığım için şöyle göz altlarımı kapatıyorum. Böyle pembe soft tonlarda olsun. Şöyle yapalım. Seul'den bir yaklaşık 2-3 saat uzaklıkta. Oraya hiç gitmedim ben de ve öyle bir şehir olduğunu da bilmiyordum. Bakalım. Taksiyle gideceğim. Gangnam tarafında buluşacağız hep beraber. Ondan sonra araçla gideceğiz. Arkadaşlar pembe allığın müptelasıyım. Bayılıyorum. <laughs> Şöyle pembe pembe her yerimize yine sürelim. Çok seviyorum bu tinti. Daisy 2'nin yine bu tintini kullandım. Bakar mısınız? Çok tatlı duruyor. Okey. O zaman hemen ben hazırlanıyorum ve çıkıyoruz. Saat 7'yi 45 geçiyor. Daha yeni gün aymaya başladı. Ekiple beraber 8 gibi buluşacağız. Ondan sonra beraber hareket edeceğiz. Gerçekten merak ediyorum ama çok uykusuz olduğum için umarım giderken biraz uyuyabilirim. Evet, şimdi içerik üretici arkadaşlarla buluştuk. Aracımız da geldi. Biniyoruz. Şimdi şehre geldik arkadaşlar ve bizi burada kar karşıladı. Kar yağıyor şu an. Çok güzel. İçeri giriyoruz yemek yemeye. Yemek masasına bir bakın ama. Sonsuzluğa uzanıyor resmen.
콩잎 같은 경우는 이걸 먼저 된장에 다 박아주.
Çok güzel kar yağıyor. Çok mutluyum kar yağdığı için. Bizim ekip de geliyor beraber. Yine tekrardan araca biniyoruz.
그런 사람들이 제일 못 맞추더라.
Gerçekten çok güzel yağıyor. Şimdi böyle çok tatlı bir <laughs> Böyle bir kafeye geldik hep beraber.
여기가 옛날에 무슨 누에 관련된 그런 공장으로.
저도요.
늦을까봐.
긴장돼서 잠이 안 와.
좋아요.
여기 한 게임만 해도 땀을 뻘뻘 흘립니다. 군복 입을 때 막 껴입으시면 안 돼요.
Bize bakın, asker olduk gidiyoruz. Böyle giyindik beraber. Böyle üç kişiyiz. Onlar da böyle siyah takımlar. Şimdi savaş başlayacak arkadaşlar. O çok 큰 것 같은데.
자, 눈치 그러면 좋아.
Eskiden bizim evin arkasında böyle bir yer vardı. Çocukluğumdan beri hep yapmak istiyordum bunu ama böyle bir türlü fırsat oluşturamamıştım. O yüzden şu an yapabildiğim için gerçekten çok çok mutluyum. Çok eğlenceliymiş. Böyle acıtacağını <laughs> düşünmüştüm ama hiç de acıtmadı. Böyle hatta kafama aldım bir tane. <laughs> Böyle tak diye vurdular beni. Çok eğlendim arkadaşlar. Çok güzel. Çok eğlenceli. Şimdi kayak merkezine geldik. Hayatımda ilk defa Kore'de kayak merkezine geliyorum. Kayak merkezi. Karşıda böyle kayıyorlar. Soğuk, çok soğuk. Gideceğiz. Hadi bakalım. Acaba nereye kadar çıkacak?
열린 채로.
찝찝한데? Zirveye geldik ama inanılmaz soğuk şu an gerçekten. Kaç metreye geldik onu kestiremiyorum bile yani. Böyle şey, şu an böyle sırlar dünyanın içerisinde filanız yani.
저 8명이에요.
1600 metre yüksekliğe gelmişiz. İnanılmaz derecede soğuktu gerçekten. Donduk zaten, görüyorsunuz böyle domates gibi olduk. Arkadaşlar da öyle. <laughs> Domates, tomato. <laughs> Kayseri'de okuyordum ya, o zaman Erciyes Üniversitesi'nde okurken falan ve eski zamanlarda da hep böyle Erciyes Dağı'na kayak kaymaya giderdik. O yüzden böyle dağa çıkmayı, kaymayı falan çok seviyorum da fazla soğuk. Evet, iniyoruz.
아이고, 휴지 가져왔죠.
어쩔 수 없다.
근데 이거 얇아서 어쩔 수 없다. 어떻게 다 먹지?
Arkadaşlar, şimdi dışarıda böyle sauna mı dersiniz artık? Sıcak sauna spa'ya geldik. Bir yandan kar yağıyor ama çok güzel şu an manzara. 너무 추워요. 진짜 추워, 추워, 추워. 들어갈까요? 추워. 너무 추워요.
대박이지, 대박이지.
따뜻해. Bir yandan böyle kar yağıyor ve biz böyle sıcak sudayız. Şu an harika gerçekten, çok güzel. Ama böyle vücudumu dışarı çıkardığım andan itibaren çok soğuk. <laughs>
버려요, 지금.
아, 그래요? <laughs> 대박인데.
O kadar huzurluyum ki geceye kadar burada kalmak istiyorum ama maalesef çekim yaptığımız için az sonra geri çıkmam gerekecek. Beni keşke burada bıraksanız, ben gitmesem.
이따 봐.
Ay o kadar şu an ortam güzel ki.
아니야, 이제 오지 마. 여기 8시까지밖에.
Böyle karın yağışı, arkada ağaçlar, kar, sıcak su.
다음번에 올 때는 없을 거야. 다음번에 올 때는 없을 거야. 샤워하고.
Harika gerçekten, çok güzel.
응.
Çok korkuyorum şu an çıkmaya. Çok soğuk. Arkadaşlar. Karı basıyorum. Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Akşam yemeğine geldik ama o kadar lezzetli görünüyor ki her şey. O kadar o kadar fazla geliyor ki bütün böyle aperatifler, yemekler. Gerçekten harika bir yemek olacak. <laughs>
근데 이미 알아버렸어.
그냥 기본템.
그쵸, 그쵸.
이렇게 한 수 배워갑니다.
어, 로청. 별다줄 아니에요?
진짜 별다줄이다.
금종? 어.
저도 그래. 이름 지어주고 그랬었어요.
어, 저도 이름 지어줬어요.
아, 이름 지어줬어요.
어.
있네.
애니예요? 삐빅, 삐빅 애니입니다.
하나.
와. 새해 복 많이 받으세요.
와.
<laughs>
하나, 둘, 셋 하면 같이 좋아요. 하나, 둘, 셋.
Happy New Year. <laughs> 오, 달다.
완전 달죠?
달다, 달다.
많이, 많이 달아요. 근데 단데 깔
좋아요. Bütün Koreliler yerde oturuyor arkadaşlar. Çünkü ben Türk'üm, yere oturamıyorum. <laughs> 제가 그랬어요. 모두 한국인들이 바닥에 앉아 나 혼자만 앉아. <laughs> 역시 Türkiye 사람이.
잘 되는 수밖에 없다 라고 말씀을 주시더라고요.
아,
역시 전략적이야.
나 때문에 누가 잘 됐으면은 나도.
Şu karın güzelliği bilmiyorum görünüyor mu? İnanılmaz güzel yağıyor gerçekten. Böyle kar yağıyor bütün gün boyunca ya. Yani şu an kameraya koyamıyorum bile güzelliğini. Sığmıyor. Ama o kadar böyle güzel yağıyor ki kar küresinde gibi. O kadar mutluyum ki şu an. Gerçekten son zamanlarda yaptığım işler arasında tabii ki karı görebildiğim için en mutlu olduğum işlerden birisi. Manzarayı izlemek o kadar güzel ki. Hep beraber böyle 3-4 saat boyunca aralıksız arkadaşlarla konuştuk, muhabbet ettik. Çok tatlı, çok samimi bir ortamda. O yüzden böyle çok mışıl mışıl mutlu bir şekilde <laughs> uyuyacağım bugün. Şimdi biraz daha böyle kar manzarasını izleyeceğim. Sonra da yarın tekrardan erken saatte uyanıp çekimimize devam edeceğiz. O zaman sabaha görüşürüz. Aşklarım günaydın. Sabah sabah yine mükemmel manzara uyandık. Bakar mısınız? Sanarsınız ki Alp Dağları. <laughs> Çok güzel görünüyor. İnanılmaz kar yağmış gece. Harika görünüyor. Şimdi makyaj yapıp hazırlanacağız. Güzelce hemen pıtı pıtı makyajımızı yapalım.
Ondan sonra yine bugün çok yoğun bir planlarımız var. Şehirdeki böyle turistik yerlere gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Oraları paylaşacağım bugün sizinle de. Sonra da akşam hep beraber Seul'e döneceğiz. Bu da Hins markasının allığı. Size zaten göstermiştim böyle. Bilmiyorum parlıyor ama ışıl ışıl olan bu allığım. Bayılıyorum buna. Şöyle yine pembelikler veriyoruz her <laughs> zamanki gibi. Aşkım. Buranın ünlüymüş şarapları. Orayı gezdirmeye geldiler. Şimdi burayı gezeceğiz. Ondan sonra da beraber öğle yemeğine gideceğiz. Ama şu arkamdaki bilmiyorum manzarayı görüyor musunuz? İnanılmaz güzel. Soğuk şu an. Eksi 12 derece. Donuyorum. Çok fena. Dün o girmiştim ya sıcak suya. <laughs>
치마상자예요. 그러니까 붉은 치마라는 뜻이거든요. 그게 단풍을 의미하는 거예요. 단풍이 물들 때 정말 아름다운 그 단풍나무가
Güzel yemek yiyoruz. İsmi Ocuk diye geçiyor. Böyle baharatlı bir şey. Pilav ama içinde <laughs> ne olduğunu çözemedim. Ama hoş bir tadı var böyle sebzeyle. Gayet lezzetli, hoşuma gitti. Bence böyle Türklerin seveceği bir tat. Ama Kore yemekleri çok sıcak oluyor ya. Zaten biliyorsunuzdur. Pilavları tuz yok, yağ yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Normal böyle suyun içine atıyorlar pilavı. Böyle lapa lapa yiyorlar. Benim sipariş ettiğim böyle. Sebze var. Sebzeyle beraber böyle et parçaları var gibi. Balık. Kukbap. Bu da kukbap diye geçiyor böyle. Kimçiler falan var. Burada soğanı, işte diğer kimçi türleri vesaire. Bu şekilde yiyoruz. Aman tanrım, ne oluyor bir an arkadaşlar? Ay ay ay. Kafamıza şeyler düşüyor, buzlar. Dur dur arkadaş, daha Seul'e gitmeden. Şimdi böyle bir Hanok kafeye gel. Oha, içerisi çok iyi duruyor. Hazır mısınız? Gerçekten çok iyi. Bakar mısınız? Olay çok güzel. Anne, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
안녕하세요. Merhaba. <laughs> Evi bildiğiniz böyle kafe yapmışlar. Çok böyle otantik. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs> <laughs> Yeni arkadaşım. Şapkam da çok tatlı değil mi? Böyle tatlış bir kafeye geldik arkadaşlar. Şimdi böyle bir şeyler sipariş edeceğiz. Buradan şimdi içecekler sipariş ettik. Ortam böyle görünüyor. Buraya böyle kitaplık yapmışlar. Bildiğiniz bence burası evde. Evi böyle kafeye dönüştürmüşler. <laughs> Şöyle geniş açıyla da göstereyim size. Bu tam Türk stili değil mi ya? Bildiğin babaannemin evi burası. <laughs> 우리 할머니 집 같아. <laughs> Çok güzel. Buraya Hanok deniliyor böyle. Kore geleneksel evi burası böyle. Benim şöyle bir düşüncem var Türkiye'de. Eğer bir gün böyle çok zengin <laughs> olursam arkadaşlar, bu Hanok tarzı tip ev var ya. Böyle Türkiye'de deniz kenarında böyle bir Hanok evi yaptırmak istiyorum. Gerçekten benim hayalimden birisi. 잘 나와요?
네.
<laughs>
화면 안 보고
Huzuru buldum. Bir an böyle buraya oturup böyle köyün manzarasını izlemek o kadar güzel ki. Seul'e denesim gelmedi. Şu an Seul var ya, eksi 15 derece, yandık arkadaşlar. Ben bu çaydan sipariş ettim. İsmi Omija Cha diye geçiyor bu çayın. Yani anlamı 5 tatlı çay. 5 tane farklı tattan yapılmış böyle bir çay. O yüzden ismi Omija. Benim çok sevdiğim bir Kore çayı bu. Burada da yine böyle farklı geleneksel içecekler var. Bu da yine geleneksel bir çay böyle. Bir de burada tadına bakalım. Çok güzel. Bir gün Kore'ye gelirseniz mutlaka bu çayı denemenizi öneririm. Şimdi bir kafeye geldik. Bakın her yer böyle Christmas tree teması. Burada da bir Koreli bebeğimiz ağlıyor. Bütün böyle kafenin her yeri ağaç dolu. Şimdi bu şekildeymiş kafe. Gece ve gündüzmüş kafenin konsepti. 10 dakikada bir şuradaki perdeler açılıp kapanıyor. Şimdi gece oldu. Böyle takılıyoruz. Ondan sonra da şuradaki perdeler geri açılacak, gündüz olacak. Kafe kültürü gerçekten bana çok ilginç geliyor. Yani sizin aklınıza nereden geldi bu gece gündüz? Hani böyle oyun olurdu ya bizde, aynı onun gibi. Bildiğiniz böyle gece gündüz konseptli kafe yapmışlar. Böyle 10 dakikada bir böyle açılıp kapanıyor. Böyle bir hem gece hem gündüz yaşıyoruz beraber. En favori içeceğim bu aralar Milk Tea. Gerçekten çok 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 seviyorum. Hatta Bangkok'a gittiğim zamanlarda Tayland'da da hep Milk Tea içiyordum. Sizin favorinizi de merak ediyorum. Evet, şimdi de böyle <laughs> geri gündüz oluyor arkadaşlar. Bütün perdeler açılıyor böyle kafedeki.
Bir 10 dakika daha böyle biz gündüzde yaşayacağız. <laughs> Ondan sonra 10 dakika sonra yine burası kapanacak. Gördüğünüz üzere bize böyle robotlar hizmet ediyor. Arkadaşımız bize getirdi. Biz de böyle alıyoruz. İnsanın iş gücü azalıyor. Bilmiyorum iyi mi değil mi ama. Yemeklerimiz geldi. Bugün nasıl böyle bir soğuk var? Gerçekten eksi 15 derecedeyiz arkadaşlar. Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Şimdi yemeğimizi yedik güzelce. O kadar açtım ki video <laughs> çekemedim. Çok yemek yedim. Artık Seul'e dönme vakti. Arabamıza biniyoruz. Ve artık Seul'e evimize gidiyoruz. İş burada biter. Ondan sonra da zaten evde büyük ihtimal finali yaparım.
조심히 가세요.
네, 감사합니다.
조심히 가세요.
브이로그 바이바이.
바이바이. 바이바이.
바이바이.
See you, see you.
<laughs>